Yemek yok. Kısımda yemek olmadı.
Ananı sik.
Yukarı geliyorum, bekle.
Ben yanlış yerden mi girdim?
Neredesin?
Ha.
Dur bekle şu an. Ah.
<laughs> Ah. <laughs>
Burada da biftek var. Ok var ayrıca.
O ah! Bir kalp, yarım kalp, yarım kalp.
Evet, bir tane bile vurursa hayatın kayıyor. Benim size totem.
Ananı sik. Ölümsüzlük totemi gitti amına koyayım.
I believe what.
Evet, güvenli bir yere geçeyim bari. Şurada, şu oda güvenliğe benziyor.
Aa, şaplaklıyor, şaplaklıyor. İyi bu niye beni şaplaklıyor?
Bilmiyorum. Öldüm. Öldün mü yine?
Hayır. Oha, ok işlemedi. O nasıl ok işlemedi? Bir bana açıklasın. Anam.
Kaç. Sadece sadece öl ve T P'len o konuma geri lütfen. Lütfen.